Hola, Tarot eğitim videosu serisine hoş geldin. Bugün dördüncü dersteyiz ve dördüncü derse kadar öğrendiklerin zaten tarotun yarısını sana öğretti. Bundan sonraki aşama kolay bir aşama. Kesinlikle gözün korkmasın. Şimdi bizim majör arkana kartlarımız vardı ve yirmi iki karttan oluşuyordu. yirmi iki kartı zaten bir önceki derslerde gösterdim. Ve şimdi de minör arkanalar, yani günlük yaşamımızda yaşadığımız olayları gösteren kartlar ve ufak detaylı, detaylı olaylar, daha böyle hayatın içindeki, günlük yaşamın içindeki olayları bize verecek minör arkanalar. Ve minör arkanalarda toplamda elli altı tane kart var ama dediğim gibi gözün korkmasın. Çünkü minör arkanalarda kendi içerisinde dörde ayrılıyor ve her bir grupta da on dört tane kart var. Bu yüzden de yavaş yavaş sindire sindire bu kartları hemen anlayacaksın. O kadar basit ki. Çünkü majör arkanaları öğrendikten sonra minör arkanalar çok kolay gelecek. Şimdi minör arkana kartlarımız kendi içerisinde dörde ayrılıyor. Kılıçlar, kupalar, değnekler yani asalar, yani iki anlamı da var. Değnekler de diyebilirsin, asalar da diyebilirsin. Farklı farklı görebilirsin ama ben değnek olarak kullanıyorum. Ve tılsımlar olarak kendi içerisinde dörde ayrılıyor. Ve bu dört grupta da on dört tane kartımız var ve yavaş yavaş sindire sindire bunları da anlatıyor olacağım. Kupalarla başlayalım. Kupalar bize duyguları verecek, sezgilerimizi verecek ve böyle iç dünyamızı, empatiyi, hayal gücünü, yaratıcılığı aslında tamamıyla duygusallıkla ilişkilendiriliyor. Bu yüzden de kupaların tabii ki de elementi su. Yengeç, akrep ve balık burcu tabii ki de. Kupa asımız var, kupa ikilisi var, kupa üçlüsü var, kupa dörtlüsü, kupa beşlisi, kupa altılısı, kupa yedilisi, sekizlisi, dokuzlusu, onlusu diye devam ediyor. Fakat bir de saraylı kartlarımız var. Kupa prensi, kupa şövalyesi, kupa kraliçesi, kupa kralı. Bunlar ayrıyeten saraylı kartlar olarak geçiyor ve toplam kart sayısı on dört. Dediğim gibi elementi su ve aslında teması da, e, biraz böyle duygular, ilişkiler, aşk, e, bu tarz konuları kupalar bize verecek. Ve gelelim kılıçlara. Kılıçlar gerçekten en korkunç seri olabilir. <laughs> Yani en kötü, e, durumları verebiliyor bazen ama E, genel olarak anlamı zihin, gerçeklik, dünyevilik, mantık, e, sonrasında yine aslında zorbalıkları da verecek, düşmanlıkları da verecek ama böyle, e, dünya üzerinde olan böyle mantıklı düşünebildiğimiz her şey. Bazen kötülüğü de verecek ama dünyada yaşayabileceğimiz asıl olayları verecek. Duygularımızdan ziyade. Mesela kupalarda dedik ki duygular. Ama burada diyeceğiz ki hayır, mantık devrede olacak kılıçları gördüğümüzde. Yine kılıçlarda başlıyor. Kılıç ası, kılıç ikilisi, üçlüsü, dörtlüsü, beşlisi, onlusuna kadar gidiyor. Yine, e, saraylı kartlarımız var. Kılıç prensi, kılıç şövalyesi, kılıç kraliçesi, kılıç kralı ve hava elementine sahip. Zaten hava elementi bize düşünceleri, iletişimi, değişimi veriyor. Bu nedenle de böyle kılıçlar serisi genellikle bize zihinsel mücadeleleri verecek. Böyle karmaşık kararları verecek ama zorlayıcı durumları da verecek. Ee, Burcu zaten terazi, kova ve ikizler burcu olacak. Değneklerde bize tutkuyu verecek, heyecanı verecek ve böyle aniden gelişen olayları da verebilir. Ama bir şeyleri heyecanla, tutkuyla yapmayı ve eyleme geçebilmeyi verecek değnek kartları. Yine on dört tane kartımız var. Ee, değnek asından başlıyor. Değnek ikilisi, üçlüsü, dörtlüsü, beşlisi, onlusuna kadar devam ediyor. Değnek prensi var, şövalyesi var, kraliçesi ve kralı var. E, ateş elementini temsil ediyor. Yani ateş elementi de bize enerjiyi, yaratıcılığı, tutkuyu veriyor. E, bu yüzden de değnekler zaten kişinin hayatta ne için yanıp tutuştuğunu bize verecek. E, ve dediğim gibi elementi ateş e, ve burcu da yine ateş elementinin burçları, yani Koç, Aslan ve Yay burçları olacak. E, onun dışında tılsımlarda, bu zaten tılsımların üstünde her zaman bir tılsım var. Kupaların üstünde hep bir kupa vardır. Oradan direkt anlayacaksın zaten. Ki zaten tarot eğitimi alıyorsan az çok tarot kartların vardır diye düşünüyorum. Yoksa da yeni başlayacaksan da görürsün zaten. Kartların üstünde eğer kupa varsa e, kupa kartını temsil ediyor. E, eğer ki kartların üstünde tılsım varsa böyle sarı bir şeyin içerisinde tılsım oluyor. O da parayı temsil ediyor aslında ama neyse. E, sonra kılıçların üstünde hep bir kılıç vardır. E, sonrasında değneklerin üstünde de bir değnek vardır. Bunların anlamlarını diğer videoda anlatacağım. Ee, ama burada önce bir böyle genel bir giriş yapalım istedim. Ve son olarak da tılsımlar. Burada da on dört tane kartımız var yine ve tılsımlar bize maddi dünyayı, sağlığı, e, güvenliği, konforu verecek. Yani kariyer, iş hayatını falan da verebilir. Yine tılsım asından başlıyor. İkilisi, üçlüsü, dörtlüsü, beşlisi, altılısı, artık onlusuna kadar devam ediyor. Tılsım prensi, şövalyesi, tılsım kraliçesi, tılsım kralı oluyor. Ve toprak elementini temsil ediyor. Toprak elementini de e, biliyorsunuz zaten boğa, <laughs> ondan sonra oğlak, başak burçları ve dediğim gibi teması da maddi başarı, iş hayatı, sağlık olabilir ama ben Açıkçası tarotta sağlığa bakmıyorum. E, tılsım kartları bize sağlığı verebilir ama ben sağlık konularına kesinlikle bakmanızı da tavsiye etmiyorum. Çünkü sağlık konuları kritik konulardır ve bence bir tarolog doktor değildir. E, hiçbir falcı bir doktor değildir. E, böyle bir şeye ihtiyacı olan bir insan zaten tarot baktırmak yerine doktora gitmesi gerekiyor. O yüzden de ben sağlıksal hiçbir olaya bakmıyorum. Ama tılsımlar dediğim gibi sağlıksal olayları da verebilir, iş, kariyer konularını da verebilir ve maddi güvenliği de verebilir. E, tabii ki içinde ilişki anlamları da var bunların. Yani tılsımı gördüğümüzde acaba ilişki değil sadece maddiyat mı odaklı diye de düşünebilirsin ama öyle değil. Onları dediğim gibi detaylı bir şekilde diğer videolarda anlatıyor olacağım. Tarot kartlarında bu minör arkanalarda hepsi on dört gruba ayrılıyor dedim ya. Hepsinde de aslar var. İşte kupa ası, tılsım ası, kılıç ası, değnek ası, hepsinde bir as kartı var. Hemen ekranda gösteriyorum. Ve bu aslar bize yeni başlangıçları söyleyecek. Hepsi de fırsatı söyler bize. Hepsi de ilhamı söyler. Hepsinin kendi arasında farklı anlamları var. E, fakat genel anlamı kesinlikle yeni başlangıçlar, yeni fırsatlar olarak gözükecek. Bir de saraylılarımız var tabii ki. Saraylılarımız işte dedim ya, kraliçeler, prensler, e, şövalyelerimiz var, krallarımız var. Her on dört grupta da bu kartlarımızdan var. İşte kılıç şövalyesi var, kupa şövalyesi var, e, tılsım şövalyesi var, değnek şövalyesi var. Ve bu saraylılar ne anlam ifade ediyor? Bunlar bize aslında e, insanların karakterlerini verecek, durumlar içerisindeki rolleri veya o anki enerjilerini verebilir. Saraylılar böyle birazcık daha kişisel büyüme aşamalarını da veriyor. E, hayatın böyle farklı yönlerini anlamak için çok böyle güçlü bir rehber de sunuyor bize. Hepsinin anlamı birbirinden tabii ki farklı. Sadece şöyle bir anlaman için böyle bir başlatayım dedim. Minör arkana kartlarında ne var? Kaç tane kart var? Bunları anladığın zaman neler olabilir? Saraylar kartı gördüğünde ne anlam ifade ettiğini tak diye böyle anla istedim. Belki bu videodan sonra da az çok böyle kendin pratik yapabilirsin. Ve bir sonraki videomda da artık e, bu grupların içerisine girip bütün minör arkanaları da anlatmaya başlıyor olacağım. Umarım bu videom yararlı olmuştur. Serinin devamı için lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.